Hasan Tabancalı Derneği Bakanlığı.
Ulaşım Daire Başkanlığı Makine ve İkmal Tesisleri Şube Müdürü Onur Çayan. Makine ve İkmal Tesisimizde on adet makine bakım ve onarım atölyemiz, bir adet kaynak atölyemiz, bir adet akaryakıt dolum atölyemiz ve yetmiş dört personelle hizmet vermekteyiz. Envanterimizde bulunan sekiz yüz elli adet araç ve yüz beş adet iş makinesinin bakım ve onarımlarını kendi atölyemiz bünyesinde yapmaktayız. Ayrıca günlük olarak yirmi ya da yirmi beş iş makinesi ve aracın bakımları tamamlanmakta olup yıl itibariyle altı bin aracın bakım ve onarımlarını makine ikmal tesisimizde yürütmekteyiz. İlçe belediyelerimizde yapılan protokollere istinaden yüz otuz üç adet iş makinesi ve e, aracın bakım onarımları atölyemiz imkanları ile tamamlanmış olup ilçe belediyelerimize teslimi yapılmıştır. Tesisimizde bulunan kaynak atölyemizde üç bin altı yüz seksen dört metrekare kapalı alan, köprü korkulukları ve çeşitli metal işlerini tamamlamakta olup Büyükşehir bünyemize katkı sağlamaya devam etmekteyiz. Atölyemizde yapılan bu işlemlerle piyasa değerine göre Büyükşehir Belediyemiz bütçesinde altmış sekiz milyonluk tasarruf sağlanmıştır. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın teknoloji ve yeniliklerle desteklediği atölyemizde vatandaşlarımıza daha iyi hizmet sağlamaya devam ediyoruz.